Herkese selam, ben Tunahan. Bugün sizlerle birlikte elimde tuttuğum bu Atari'nin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Bu ürünü keşfetimde o kadar fazla gördüm ki alıp incelemek istedim. İçerisinde eski Atari oyunları bulunuyor. HDMI üzerinden herhangi bir görüntü kaynağına bağladığınız zaman bu oyunları oynayabiliyorsunuz. Bu video içerisinde detaylı incelemesini ve kutu açılışını yapacağım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi gelin hiç vakit kaybetmeden kutu açılışıyla başlayalım. Ürünün kutu tasarımı bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi direkt olarak görselini buraya işlemişler. İçerisindeki oyun kolu da burada gözüküyor. Kutu içerisine baktığımızda ise bizlere bir adet kullanma kılavuzu karşılıyor. Stick'in kendisi burada. Ayrıca burada kolları kullanabilmeniz için bir dongle çıkıyor. 2 adet oyun kolu var. Bu şekilde ikili oyunları da oynayabiliyorsunuz. Ve gerekli olan kabloları da bu şekilde içerisine eklemişler. Güç kablosunun bir ucu USB tip A, diğer ucu ise micro USB olarak tutulmuş. Bu şekilde cihaza güç verebilirsiniz. Bir ucu dişi, diğer ucu erkek olan bir HDMI kablosu var. Bunun amacını birazdan göstereceğim sizlere. Joysticklerine baktığımızda ise tasarımı bu şekilde. Yine R1, R2, L1, L2 tuşlarını görebiliyorsunuz. Alt tarafta ise görmüş olduğunuz gibi bir power butonu bulunuyor. Üzerinde herhangi bir soket yok, yani şarj ederek değil de arka tarafında bulunan pil yuvasına 2 adet pil takarak kullanabiliyorsunuz. Güçlü bir pil kullanmanızı öneririm. Oyun stick'inin tasarımı ise bu şekilde. Görüntü kaynağını HDMI üzerinden takabilir ve direkt olarak cihazı kullanmaya başlayabilirsiniz. Burada bir TF kart girişi görüyorsunuz ve üzerinde bir TF kart takılı. Bunun içerisinde direkt olarak Atari oyunları yüklü. Alt kısmında ise güç kaynağının soketini görebilir. Ayrıca yine yanındaki USB'ye de kontrolcüleri bağlayabilmeniz için dongle'ı takabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte ben monitörüme bağlayacağım. Monitörde size bağlantı şeklini göstereyim. Dediğim gibi televizyonlarınızda da bunu kullanabilirsiniz. Monitörümü güce bağladım. Stick'i takmadan önce buradaki kablonun amacından biraz bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi bir HDMI portu bulunuyor. Buradaki cihazı direkt olarak bu porta bağlıyorum. Buradaki girişi bağlayarak da direkt olarak monitörüme takacağım. Cihazın tasarımı katlanılabilir olmadığı için duvarla monitör arasındaki boşluk bu şekilde yetersizse bu kabloyu kullanıp direkt olarak bu şekilde cihazınızı da kullanabiliyorsunuz. Yani ince düşünülmüş güzel detaylardan bir tanesi. Ben de bu şekilde bağlayacağım. Yapacağım tek şey HDMI'ye takıp direkt olarak güç vermek olacak. Şimdi gelin içeriğine daha yakından bakalım. HDMI 1 girişine taktığım için direkt olarak stick çalışmış oldu. Bu şekilde de içerisindeki oyunlara bakacağız. Dediğim gibi kumanda sadece bataryayla çalışıyor. Herhangi bir şarj girişi bulunmadığı için bu şekilde bir pil takmanız gerekiyor. Daha güçlü pil takmanızı öneririm. Bu şekilde de oyunlarınızı kesintisiz olarak kullanabilirsiniz. Bu cihazı çalıştırdıktan sonra dongle'ı takmalısınız. Üzerindeki alıcıyı bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Şimdi gelin hep birlikte içerisindeki oyunlara hızlıca bir göz atalım.
Cihaz içerisindeki oyunların tamamını maalesef test edemeyeceğim. Çünkü görmüş olduğunuz gibi 21.117 tane oyun yüklü olarak geliyor. R1 tuşuna basarak bu şekilde kategorize edilmiş menüde geçiş yapabilirsiniz. PlayStation 1 oyunlarını, Atari oyunlarını bu şekilde görebiliyorsunuz. Bir kere daha geçtiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz gibi geçmiş oyunlarınızı görüntüleyebilir ya da favoriye almış olduğunuz oyunları görüntüleyebilirsiniz. Ya da isterseniz kendinize ait bir kütüphanede oluşturabilirsiniz. Ben dediğim gibi Atari oyunlarını bu şekilde bir kontrol edeceğim. Bu şekilde 9 tane farklı oyun bulunuyormuş. Pac-Man'le başlayalım. Zaman geçirmek için birebir oyun başladı. Görmüş olduğunuz gibi burada yemleri yemeniz gerekiyor. Düşmanlardan da kaçmanız gerekiyor. Puan yaptıkça da yine alt taraftaki sayacın arttığını görüntüleyebilirsiniz. Bu şekilde de yine zaman geçirebilirsiniz. Geçmişe gidebilmeniz için herhangi bir zaman makinesi üretilmedi.
1 milyon ayarla.
Ancak bu şekilde nostalji oyunları oynayarak da geçmişi yad edebilirsiniz. Tek eksiğimiz tüplü televizyon oldu açıkçası. Oyundan çıkmak için orta taraftaki mod butonunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine bu şekilde oyunlar bulunuyor. Dediğim gibi içerisinde çok fazla oyun yüklü geldiği için bütün oyunlara giriş yaparak oyunların tamamını sizlere gösteremeyeceğim. Ancak bu şekilde oyunların olduğunu da görebilirsiniz. Aralarında tabii ki de bildiğiniz oyunlar vardır. Bilmedikleriniz de yine farklı oyunlar olarak karşımıza çıkıyor. Konsol oyunlarına merakınız varsa ya da Atari oyunlarını seviyorsanız, nostalji yaşamak istiyorsanız tamamen bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. Ürünün çok fazla anlatılacak bir yanı yok. Giriyorsunuz ve oyun oynuyorsunuz. Atari oyunları tarafında dediğim gibi çeşitli oyunlar bulunuyor. Burada yine Mario ve King Kong oyununu görebilir. Burada yine görmüş olduğunuz gibi aralarında bilindik oyunları bulabilirsiniz. Bu şekilde bir rally oyunu da bulunuyormuş. Girip hemen onu da test edelim. Görüntü kalitesi bu şekilde. Dediğim gibi Atari oyunları içerisindeki SD kartın da gücü çok fazla iyi olmadığı için oyunların yükleme aşamasını da maalesef biraz fazla beklemek zorundasınız. Herhangi bir ayar yapmıyorum. Direkt olarak oyuna giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi direkt olarak bu şekilde oyunları tamamen piksel piksel oynuyorsunuz. Bu şekilde A'ya bastım ve gaz verdim. Joystick tarafıyla da kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde oklar yönüyle de hareket ettirebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. İçerisinde 20.000'den fazla oyun var. Aralarında tabii ki de seçmekte zorlanıyorsunuz. Ancak dediğim gibi birkaç haftalığına en azından hevesle oynayabileceğiniz güzel bir nostaljik ürünü de incelemiş olduk. Benim keşfetime oldukça fazla çıkıyordu. Alıp incelemek istedim. Bu şekilde oyunlar oynayabilir ve zaman geçirebilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman yine bu oyunla da son olarak videomuzu bitirelim.
Videoyu bitirmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz, bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bana destek oldukça videoların içeriği de artacak ve sizlere daha farklı ürünler inceleyebileceğim. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu konsol oyunlarıyla da oynamayı hiç beceremiyorum.